Evet, müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şu AK'yi aldım mı elime? Vurdum. Lan biraz telefon kastı gibi yaptı ama adamın da biraz kolsuzluğu tuttu herhalde. Sıkıntı yok. Sonuç olarak almış olduk. Abi öncelikle bir kit bulmam lazım. Kalabalık her taraf. Lan içeri bir yabancı girdi. Ne yapıyorsun yabancı? Kit bulmam. Ya sargıyı sevmem aslında. Bir kişi geliyor. Ama sen orada değil. Nasıl düşmedi onu? Bomba canını azaltmış olmalı çünkü canı ya birkaç tane vurdum hemen düştü. Bugün belli bombacı mülayimlik yapacağız burada. Yani illa diyorsun ki arkadan dolaş diyorsun. Al beni diyorsun. Tamam geldim. Yani bu kadardı yani. Ne uzatıyorsun? Ver şu silahları. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bootcamp'i temizlemek üzereyiz. Yani daha adam var ama önce şurada şu tarafa gidelim. Bak kit bit basmak yok. Biz de hızlıyız abi biz. Tamam. Biraz şanslıyız da. Çok güzel oldu bu. Bas abi şu an kiti, şimdi kiti. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Biliyorsunuz Redmi Note 8 ile alakalı PUBG Mobile videoları çeken çok vardır. Bizim tayfa güçlü olsun. Hadi bakalım yapıştırın like'ları. Önümde adamlar var. Bunları da beğenen herkesin için alacağım bunları. Dediğim gibi hepsini dans ettireceğim. Tamam. Ne dedim? Hepsini dans ettireceğim dedim ve hepsi şu an lobide dans ediyor. Öldük diye. Aha, iki tane misafir var. Oh. Tamam, beğeni attınız değil mi kankalarım? Güzel. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Bunu da aldık. Bunları da aldıktan sonra kardeşlerim benim önemli bir şey diyeceğim. Benim Discord'um var arkadaşlar. Discord sunucusu. Oraya Discord'u olanlar gelebilir. Her zaman kapımız açık arkadaşlar. Discord linkini aşağıdaki açıklamaya bırakıyorum. Sizlere çok fazla güveniyorum. Gelirsiniz diye düşünüyorum. Bildirimleri ilk siz kapın. İlk videomuza sen gel kardeşim benim. Ve bir şey daha söyleyeceğim. TikTok'um var. TikTok açıklamaya linkini bırakıyorum. Oraya da gelmeyi unutma.
2 saattir bu adamı mı arıyordum ben? Güzel. Arkadaşlar çok zaman kaybettik. Killer çok fazla kaçtı. Adam bulamadım daha doğrusu. Neyse. Söz verdiğim gibi dün toplulukta bir şey paylaşmıştım. Ona da demişsiniz bootcamp gameplay gelsin. Sizi tekrardan kırmayalım. Yarın yine paylaşacağım işte hangi içerik gelsin diye. Onu da cevaplarsınız. Ona göre yine içerik atmaya devam edeceğim. İsteklerinizi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yine görüşürüz. Devam edelim. Önümden bir fare geçti. Ya bu botmuş ama. 1v1 kalmışız adamla. Şu taraflarda olması lazım. Evet oradasın kardeşim. Kafana bomba yemek ister misin? Bombe. Al sana bombe. Bu kadarsın. Bu kadar basitsin.
Evet, videomuzun sonuna gelmişiz. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ediyorum kardeşim benim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine buluşalım, tamam mı? Hadi kendine çok çok iyi bak. Sağlıklı günler dilerim sana.